Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topuna devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi ben kafa topuna bir ara vermiştim. Uzun zamandır oynamıyorum ve videosu da gelmiyor arkadaşlar. Ben de kafa topu videosunu bugün çekmek istedim arkadaşlar. Uzun zamandır başlamıyorduk. Ee, bir tane videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Ee, bu yani kafa topuyu devam ettirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu videomuzda kulübümüzü yükselteceğiz arkadaşlar. Maçlar atacağız Titan'ımızla, Titan karakterimizle. Ama arkadaşlar ilk önce şuradaki ödüller hazırla antrenörümüze girelim. Ödüllerimizi alalım şuradan. Ödülümüzü alalım. Şuradan anlatsın falan filan işte biliyoruz işte bunları. Ne geldi? Kaç tane geldi? Bin tane e, altınımız gelmiş, paramız gelmiş. Şuradan da e, ödülümüz tamamlanmış. Onu da alalım hemen. Şuradan da bir çıkalım izin verirse. Evet. Görevler yine mi tamamlandı? Yok. Tamam. Kariyerden bir tane var galiba. Ee, yok. Kariyer ilerlemek içinmiş. Ee, hemen e, kulübümüzün ilerlemesine bakalım arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim. Ee, sezon takım diyelim. Aybars diyelim. Ligimizde arkadaşlar şu an birinciyiz. iki bin üç yüz on sekiz tane e, taraftar desteği yaptık. Ve bu sayede Gümüş Lig'in birincisiyiz arkadaşlar bu e, kulüp şeyinde. Şu an hiç oynamıyorlar bu e, kulüp şeylerinde hiç oynamıyorlar. Baksanıza buradaki kulüplerde hiç kasılmamışlar. Hiç e, taraftar e, desteği e, takviyesi yapmamışlar. O yüzden biz bayağı oynadığımız için şu an ben e, videodan önce video dışında bayağı kastım arkadaşlar. iki bin üç yüz on sekizi kazan neredeyse benim zaten. Kupamız zaten e, burada. Özel ürünümüz var. Sadece sadece bir tane kupa alırsak buradaki özel ayakkabıyı alıyoruz. Lig ödüllerimiz şu an gümüş ligdeyiz, ligdeyiz pardon. E, ve burada da e, takım sıralaması var. Biz şu an e, lig, e, şey e, birinci ligdeyiz arkadaşlar. Siz de Aybars kulübüne gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir kulübümüz var. Sadece bir kişilik yer kalmış arkadaşlar. Hemen siz de bekletmeyin, hemen gelin arkadaşlar. Aranızdan sadece bir kişi bu kulübe katılabilecek. Tabii katıla, katılmak istiyorsa. Katılma, katılmak istemeyen katılmasın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bu e, şey bölümde yani e, bu videoda kulübü kazacağız arkadaşlar. Takım olarak kazacağız yani kulübümüzü. Şimdi hemen Titan'ımızla maçımıza başlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan takıma gelelim, hemen oynayalım arkadaşlar. Evet, maçımız bulunsun. Uzun zamandır e, videosunu çekmiyordum arkadaşlar. Oynamayı biraz unutmuş olabilirim, kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kafa topundan dışına geleyim. E, Minecraft gerçeklik modu, gerçeklik mod e, serimize yeni bir gerçeklik modu e, yükledim arkadaşlar. E, onun için o daha çok gerçekçi oldu. Oğlum bu adamın boyutu küçük arkadaşlar. Baksana daha kendine kolay atıyor adam arkadaşlar. Kolay geldi. Bize biraz zorlu gelsin.
Oğlum bu niye tutmuyor lan? Özel güç kullanmaya bile gerek kalmadı. Tutmuyor ki bu topu. Kendine gol atacak arkadaşlar bu. Şu an çok zor oynuyorum mobilde oynadığım için. Tamam. Bu golü de at atamadık. Ho ho, golümüzü de soktuk. beş bir. Ben de sen açtım, ben de açarım. Oo, adam benden korkmuş. <laughs> Hemen bu maçı attık ve kazandık. E, dört yüz yirmi para geldi. yüz on tane e, taraftar geldi. üç yüz tane e, neydi adı? X P geldi ve altmış tane de elmas geldi. Tabii bu şey kasaya birikiyor. Çok kötü oldu. Keşke normal elmaslara gelseydi. Neyse bir maç daha oynayalım hemen şuradan e, enerji içeceğimizi içelim. <clears throat> Kafa topunu tekrardan oynayacağım arkadaşlar. Ve sevdiğim bir oyun olduğu için tekrardan yükledim. Oo bak bu adam e, zorlayabilir mi acaba? Türk. Bot da değil arkadaşlar galiba bu, bakayım. Yo bot arkadaşlar, bu bot geldi. Bot geldi, ben bunu yenerim. Boyutu çok küçük. Arkadaşlar aa, gol yedim. Hemen evet eşitledik. Ana bizim şapka çok kötü. Neyse gol attık, geçtik. Tekrardan eşitledik. Hemen şu golü de atalım. Arkadaşlar video kaydı durmuş, kusura bakmayın. Şimdi fark ettim, tekrardan başlattım. Şu an e, altı dört oldu, yedi dört oldu şu an. Hemen. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmına hangi takımı tuttuğunuzu yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ben Beşiktaş'ı tutuyorum zaten, kanalımın kanal fotoğrafından da belli olduğu gibi. Ben Beşiktaş'ı tutuyorum. Be- Beşiktaş'ı tutanlar beğensin, Fenerbahçe'yi tutanlar yorum yapsın ve e, Galatasaray'ı sevenler de e, bildirimleri açsın veya abone olsun. İkisinden fark etmez. Pro oyuncu ödülümüz geldi. Altı elmaslık. O amatör liginden yükseldik. Bu arada arkadaşlar amatör ligi olduğuma bakmayın. Uzun zamandır oynamadığım için öyle. Evet bir dönelim arkadaşlar. O ödülümüzü bir alalım. İsterseniz. <clears throat> Bir döndük. Hediyemiz de gelmiş zaten. Şuradan hemen alalım. Ee, ama ilk önce şuradaki ödülümüzü almak istiyorum ben. iki yüz on tane galibiyet yapmışım lan. Şimdi iki bin galibiyet yapmamız gerekiyor. Wow. Hmm, iyi. İki, o iki bin galibiyet çok zor olacak. Şuradaki ödüllerimizi de alalım arkadaşlar. Aldık. Başka ödülümüz var mı? Yok gibi gözüküyor. Hemen e, maçlarımıza devam edelim arkadaşlar.
Şuradan tak pardon takıma girelim. Allah'tan öyle şöyle devam oldu. Şunu bir doldurmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü hiç uğraşmak istemiyorum. Enerji içeceği harcamayacağım. Çünkü enerji içeceği gerçekten benim için çok önemli. Maç oynarken çok ihtiyacım oluyor. Ve gördüğünüz gibi oynayışım gerçekten çok iyi. Oo, aynı isimdeyiz. O da Murat. O Murat Kaya. Ben de üçüncüyüm. Bakalım. O Kaya, ben üçüncü. Ben o. Buna özel güç kullandırmamız gerekiyor. Bu biraz zorlayıcı bir rakip dermişim. Değilmiş. Oğlum manyak mı lan? Ne yapmaya çalışıyor bu arkadaşlar? Aslında soktum lan. Soktum topu. İyi oyna lan kardeşim. <laughs> Çekişmeliydi. Bu şu an kale defansı çok yapıyor. Uyarı gelebilir hakemden. Benim taraftarlar gitmiş oğlum. Bu bot değil bu arada. Taraftarları biraz yok ama normal. Bot, bot değil arkadaşlar çünkü isminden belli zaten. Garip hareketleri yok. Aslında bot da olabilir he. Yok değilmiş. <laughs> Değilmiş. Yendik. Taktiği var ha bunun. İlk önce geriden gidiyor, sonra atak yapıyor. Ama Titan karakteri hem atak hem de defans karakteri olduğu için çok avantajlı arkadaşlar. Hiç özel güç kullanmayacağım. Hop. Ve bu da benim taktiğim. Bu da benim taktiğim, anladın mı Murat Kayacığım? Bu da benim taktiğim. Oo, oo, ben bunu bekleyip geliyorum arkadaşlar. O geldi zaten. Tamamdır. Bu golü de soktuk. on üçe dört. Tamamdır. Adam çok geç zıplıyor Murat. <laughs> O trolle kanacağımı mı düşünüyorsun diyecektim. İnterneti zor. Bakalım gelecek mi? Geldi arkadaşlar. Videoyu durdurmaya gerek yoktu zaten. Yo, ben bunu bekleyeyim arkadaşlar. Ben bu maçı bitirip hemen geleyim. Evet arkadaşlar, adam geri geldi. İnternetini düzeltmiş. Şu an belli. Tamamdır. on dokuza dört. Hadi yirminci gol atar mıyız? Atarmışız. Sadece defans, e, şey, savunacağım arkadaşlar. Hiçbir şey bekletmeyeceğim. Onu da tut yani artık. Tamamdır. Savunduk. Bu maçımız da bitti. yüz tane taraftara geldi. Ee, X P'miz çok iyi ilerliyor şu an. yirmi dokuz level olacağız. Çok iyi bu. Hemen tekrardan maçımıza geçelim. Tekrardan bir tane maç bulalım.
Arkadaşlar şu an kanalın durumu gerçekten çok iyi gidiyor. Şu an altmış sekiz şey pardon altmış yedi aboneden altmış altı abone altmış altı aboneden pardon altmış altı aboneden tam beş tane abone kazandık. beş kişi aranızdan beş kişi abone oldu. Çok teşekkür ederim. Çok iyi gidiyor şu an kanalın durumu. Şu an yetmiş bir aboneyiz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hedefim şu an yüz abone arkadaşlar. Bu adamın taktiği de önceden gidip e, tekrar vurma. Bu adam özel güç kullanabilir he. Özel güç kullanırsa ben de kullanırım. Haksızlık yapmak yok. Yapmayacaktım o hatayı. Yaklaşmayacaktım. Bu çok kalesinde duruyor he. beşe bir hadi bakalım. Oo, böyle giderse ama herkes de yani bana karşı pes ediyor ya. Neyse tekrar maça başlayalım. Sonra da gelen ödül varsa ödüllerimize bakarız ve şu an kulübümüzün durumuna bakarız arkadaşlar. yirmi üç otuz üç level arası diyecektim. yirmi üç dediğim an yirmi üç level bir kişi geldi. Bu arada biz bunu yeneriz. Boyutu çok küçük. Özel güç bile kullanmama gerek yok. Eğer dondurucu atarsa tabii ki de büyük kafayı kullanacağım. Ah be. <laughs> Neyse. Bak taktik uyguluyor şu an. Öyle uyarı gelmeyeceğini mi sandın sen? Taktiği eğer işe yaramazsa zaten gol oluyor. Gördüğünüz gibi zaten direkt öne geçtim. Tamamdır. üç bir. Birleştir otuz bir. <laughs> A P kırk bir oldu. O elli bir oldu. Wow. Oo, çalım yedim. Ho, çok iyi hareket. Tam kaleci gibi şöyle tuttum. Ama yeter ama arkadaşlar ya. Bu da herkes de, herkes de benden kaçıyor ya. Neyse ödüllerimizi alalım bakalım. Ödül gelmiş arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar on beş elmas verip bir tane de maçın oyuncusu, oyuncusu oynayalım arkadaşlar. O nadir paketimiz geldi. Hemen bunu da alalım. Açıyoruz. Zaten artık bir önemi yok. O bir tane şey geldi. Mistik. Uy! Uy! Kızıl duman açılacak arkadaşlar. Kızıl duman da çok güzel arkadaşlar. Kızıl duman gerçekten çok iyi. Bakayım kızıl dumana nasıl bir karakter diye unuttum. Durun bakalım şuradan. Ya yanlış yere girdim. Titan'dan öndeydi galiba arkadaşlar Kızıl duman. Hemen. O, aa. Ha bunlara şey pet şey e, kıyafet taktık ya arkadaşlar, ondandır. Bunda gözlük var, e, şey var, kuruk var. Hmm. Titan.
Hmm, durun. Biz mesela buna bir dakika pardon. Biz mesela buna şey eklersek acaba e, Titan'ı geçer mi arkadaşlar? Onu merak ettim. Kızıl Duman açıldığında onu görürüm arkadaşlar. Neyse biz şimdi ödüllerimiz var mı ona bakalım. Şu sosyale gidelim bakalım. Yok, herkes bana şey yapmış. Gö- görevlerden tamamımız var mı? Yok. Evet arkadaşlar, şimdi maçın oyuncusu oynayalım. Maç iki var. Maç üç var. Biz maçın biri oynayalım arkadaşlar. Elması verdim. Evet. Şimdi bir seçiyorum. Tamam. iki seçiyorum. Tamam. dört seçiyorum. Ah be. yirmi elmas verdim arkadaşlar. Şu beşinci baraja kadar idare etmek zorundayım. Aga ya, hangisini seçsem? bir. Yes. Baraja gel. Biliyorum Ercan kardeşim. Şimdi hangisini seçsem? üçü seçtim. Ah be. Arkadaşlar. dört müdür ya? dört seçtim. Oh. dört değilmiş. üç. Uy, Allah'tan dört demedim arkadaşlar. Hadi son bakalım. Hadi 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 lütfen lütfen lütfen. Ben biri seçtim. Ah be. Arkadaşlar kırk elmas daha verdim. Yapacak bir şey yok. O kadar şey arasından gidip onu mu seçtim ya? Ben üçü seçtim. Ah be. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun. Daha fazla elmasımı kaybetmek istemiyorum. Oğlum topla dedim ya. Pardon. Hı, evet dedim. Elmasımı daha kaybetmek istemiyorum. Zaten bir şey çıkacağı yoktu zaten sıradan paketten. Evet. Evet, bir tane daha sıradan paket. Hızlı forvet midir, şey midir, mey midir artık bilmiyorum. Artık dinlemiyorum ben artık. O kadar çok kötü şeyler çıkıyor ki sıradan paketten. Umurumda bile değil arkadaşlar. Şimdi kulübümüzün durumuna bakacaktık. Pardon, yanlış yere girdim. Buradan da iyi ilerlemişiz he. Neyse. Şimdi şuradan oyna diyelim. Şuradan takımına gelelim. Şuradan girelim. Şu an iki bin dokuz yüz üç olmuş. Kupamız hala yüz, yüz kırk dokuz. Hala gümüşlükteyiz. Ben burada kendi kulübümüzü bulamadım arkadaşlar şahsen. Biz en sonuncu sırada mıyız? Pardon, yanlış yere girdim.
Kaç tane kulüp var lan burada? Arkadaşlar burada kaç tane kulüp var? Bizim yüz kırk dokuz tane şeyimiz vardı. Abo, kaçıncı şeydeyiz lan biz? Oha. Bayağı bir varmış. Gerçekten bayağı bir varmış. Hemen. Şöyle iniyorum. Obo, bayağı var arkadaşlar. Ben bunu inip geliyorum. Arkadaşlar o kadar tam yirmi dakikadır e, indiriyorum arkadaşlar. Sadece on birinci sıraya kadar varmış. Yani boşuna indim. Yaptığıma pişmanım. E, boş boşuna yaptım. Ya ben kendime bir şey demek istemiyorum arkadaşlar ya. Video o kadar uzun oldu ki boş boşuna uzun oldu. Takımdan ne varmış bakalım bir bari. Hmm. üç haftada birisi yazmıyor kulübe. Hiçbirisi yazmamış. Güçlerden yükseltilecek vardı arkadaşlar. Hemen onları da yükseltelim. Bari paramız varken. Büyük kafa üç saniye. Buzlanma önemli de arkadaşlar, yok ki. Bizim iki eksiğimiz vardı. Yo, bir dakika. Ha, bu stadyum sekizdeymiş, pardon. Ayna güzel arkadaşlar da aynanın ne olduğunu ben de tam anlayamadım. Şu ana kadar. Görünmezlik de arkadaşlar. Görünmezliği de yükselteceğim. Görünmezliği de yükseltelim. Sonra e, top dondurmayı da yükselteceğim. üç saniye oldu. Evet. Ee, şu da önemli arkadaşlar. Şu klon toplar gerçekten çok önemli. Tamam. Şuradan yükselteceğimiz var mı? Ee, büyük kafayı yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Büyük kafa gerçekten çok önemli. Şu saniye yerine bir şey eklemek istiyorum arkadaşlar. Saniye yerine başka bir şey ekleyeceğim. Mesela şunu seçeceğim. Şunun yerine. Hmm. Bakalım başka ne ekleyebiliriz. Bir de Görünmezlik mi eklesek ya? Görünmezlik ekleyelim arkadaşlar. Görünmezlik döneminde üç seviye yapıp yükseltelim hemen. Şöyle hemen seçelim. Niye tıklamıyor lan? Heh. Şimdi geldi. Tamamdır. Bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, şimdi videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve bay bay.